Videomuza hoş geldiniz. Dizinin yeni bölümünde en son Tarık'la Zahra'nın oynadıkları plan yüzünden herkesin hayatı değişmiş olacaktır. Çünkü önceki bölümde Nazım Nehir'e evlenme teklifi etmişti. Nehir de artık Nazım'a karşı boş olmadığından kabul etmişti. Ama Tarık'ın Nazım'a oynadığı oyun yüzünden her şey tekrardan karışmış olacaktır. Bu bölümde Nehir ile Nazım evlenmek için hazırlıklara başlamış olsa da Nermin belası tekrardan başına dert olacaktır. Ayrıca Nazım bu sefer de Halil'in ölümüyle yargılanacaktır ve hapse girecektir. Nazım ilk başlarda bunu ona yapılan bir oyun olduğunu fark etmese de sonradan anlayacaktır. Ona bir tuzak kurulduğunu fark edecektir ve ona bu yolda Hakan destek olacaktır. Ama Hakan Nehir'i Nazım'dan ayırmak için yardımlarını yavaş yavaş geri çekmeye başlayacaktır. Nehir bu durumu fark edecek ve Hakan'dan yardım isteyecektir. Hakan da Nehir'e bir şartla yardım ederim diyecektir. O da muhtemelen benimle evlenirsen diyecektir. Bu süreçte de Nehir'i zorlu zamanlar bekliyor olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.